300 Spartalı gerçekten Pers ordusunu durdurdu mu? Yoksa bu savaş baştan kaybedilmeyi göze alan bir plan mıydı? Doğudan gelen şey bir söylenti değildi. Pers kralı Xerxes Yunan şehirlerini itaate zorlamak için yürüyordu. Ordu büyüktü, karşısındaki geçit dardı. Sparta kralı Leonidas savaşı kazanamayacağını biliyordu ama dar bir geçitte zaman kazanabilirdi. Termofilai bu yüzden seçildi. Kalkanlar birleşti, falanks kuruldu. Persler saldırdı ama geçit o kadar dardı ki sayı sustu. <sighs> İlk gün geçit aşılamadı. İkinci günde Spartalılar yoruldu ama düzen bozulmadı. Disiplin sayıyı yendi. Savaş cephede kaybedilmedi. Bir Yunan Perslere gizli dağ yolunu gösterdi. Geçit arkadan sarılmıştı. Leonidas çoğu askeri geri gönderdi. Kendisi kaldı. Spartalılar kaldı. Amaç netti. Ölerek zaman kazandırmak. <sighs> Termofilai kaybedildi. Ama Yunanistan hazırlandı. Aylar sonra Persler Salamis'te durduruldu. Bu savaş kazanılmadı. Zaman satın alındı.